Hazır konusu açılmışken ben de bir şeyler söyleyeyim.
Hmm.
İki kelam edeyim onlarla ilgili.
Söyle. Hadi bakalım.
Ya bu Aralık'ta havanın böyle olması beni benden alıyor ya.
Aralık. Değil mi?
Ya vallahi kışın böyle soğuk ülkelerde yaşamak saçma ya. Birinci sorunum benim bu pazarlarla çok pahalı.
Evet. <laughs> Pahalı.
Kesinlikle çok pahalı.
<laughs> Evet.
İkinci sorunum da çok kalabalık.
Yani herkes oraya gidiyor çünkü başka nereye gitsin?
Herkes hareket ediyor. Yapacak yok değil mi? Evet.
Yapacak bir şey yok yani.
Katılıyorum.
Hani evet.
Aşırı. Kat kat daha ucuzlar bu arada. Yani Yunanistan da mesela buna dahil.
Evet.
Almanya'ya göre kat kat daha ucuz.
Yarı fiyatı ya. Her şey gerçekten yarı fiyatı Berlin'in.
Şöyle katılıyorum. Eda'cığım nereye gidiyorsun?
Şimdi arkadaşlar aşağıya gelirken <laughs> gördüğümüz Hadrian Kütüphanesi'ne gireceğiz. Bu arada şeyi öğrendim, burası ne zaman yapılmış diye sormuştun ya. Milattan önce yüz otuz bir yılında yapılmış burası.
Evet. Merak ettiğiniz soruları yazın aşağı arkadaşlar.
Eski.
Bir sonraki seyahatlerde ona göre davranalım.
<laughs> Hmm. Ya aslında bu alan gerçekten bir büyük bir alan ve şu demirliklerin arkasından zaten görebiliyorsunuz çoğu şeyi. Ama tabii yanına girmek isterseniz bilet gerekiyor.
Tamam. Buranın girişi nerede o zaman Eda'cığım? Hadi götür bizi.
Bilmiyorum. Hadi arayalım bakalım. Aşağıda galiba.
Hadi gidelim mi?
Hadi gidelim.
Sanki kapatmışlar girişi, öyle mi?
Aa.
Peki biz buraya gittik mi? Şimdi biz buraya gittik. Buraya gittik mi? Burası Zeus Tapınağı demiştin. Bunu gördük.
Biz buraya gitmedik galiba. Sana sordum ya Ancient Agora neresi diye.
E tamam işte. Ancient Agora. Evet. Buraya gitmemiz lazım şimdi o zaman.
Orada entrance orada diye gösteriyordu. <laughs> Gitmedik ama.
Öyle mi? Hadi geri çıkalım o zaman.
Ay yok yok. Yorgunum ben.
İyi, yarın geliriz o zaman.
<laughs>
Evet Eda'cığım anlat, insanlara bilgi ver şimdi hadi.
Arkadaşlar biz buraya gireceğiz dedik ama giremedik ya. Çünkü saat ikide kapanıyormuş burası. Şu an saat kaç? Bayağı geç.
Saat ikide kapanmıyor, üçte kapanıyor.
üç.
iki kırkta da son giriş var.
Ama evet, giremedik yani içine.
Yani şu an cidden saat üçe geliyor.
Hı hı.
O yüzden giremedik.
Hı hı.
Eda'nın planı sağ olsun.
Allah Allah.
Ne yapalım?
<laughs> Ben yine de iyi planladım işte.
Canın sağ olsun fıstığım.
Seni Akropolis'e götürdüm. Daha ne yapayım?
Tamam hadi şehir merkezine de götür şimdi.
<laughs> Tamam hadi.
Ya zaten ben şeyi de anlamış değilim yani hani içi şu arkadaşlar, bakın göstereyim size işini. İçi cidden şu. Şu tellerin üzerinden zaten bak şuradaki tellerin üzerinden cidden içinin tamamını görebiliyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Ve eski bir işte aynen yapı, hani yıkılmış bazı yerleri falan, hani biraz korumaya çalışmışlar.
Evet. Yani hani içine girdiğiniz an değişen tek şey şu çitin öbür kısmına geçiyorsunuz. Ama yani her şey gözüküyor.
Evet.
İlginç bence de. Yani gördüğünüz şey bu, bu kadar zaten.
Neyse yarın geleceğiz. Size bir de burayı içerisinden <laughs> göstereceğiz.
<laughs> Olur.
Fark edecek mi?
O zaman fark edip fark etmediğini yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Edecek mi bilmiyorum ama evet, alın size amme hizmeti.
<laughs>
Bilet almadan gelip buradan görebilirsiniz böyle. O zaman şimdi bizim girosumuz geldi.
Evet ya.
Bir giros gömelim.
Evet evet.
Hadi.
Herkes de almış gömüyor zaten şu an.
Bizi girosçuya götür Eda'cığım o zaman.
Tamam, o zaman bizim bir girosçumuz var artık. <laughs> Buralı olduğumuz için yani biliyoruz lokasyonları.
Evet.
Gideceğiz bakalım.
Girosçumuz. Evet Eda'cığım.
Evet Ekin'cim.
Neredeyiz şu an?
Şimdi Ekinciğimin seçtiği böyle bir lokasyona, e, restorana gidiyoruz. Çok aç olduğumuz için bir milim <laughs> enerjim kalmadı yani gerçekten. Ama o kadar güzel yerlerden geçtik ki, o kadar böyle güzel bir şehir ki.
Çok güzel.
Atina mı?
Evet, sokaklar.
Ya bu bölgesi bence de öyle. Evet, katılıyorum Eda'cığıma.
Evet, böyle her şey canlı, renkli, güzel ya ve hani şu an Aralık'tayız.
Ya bu Aralık'ta havanın böyle olması beni benden alıyor ya.
Aralık. Değil mi?
Ya vallahi kışın böyle soğuk ülkelerde yaşamak saçma ya.
Kesinlikle öyle. Ya hani şu an Berlin'de hayat yok yani. Hayat durdu. Özellikle Christmas marketler falan bitince iyice duracak şöyle iki üç ay.
Hı hı.
Yani bilmiyorum ne yapacağız. O yüzden şu an tadını çıkar aşkım.
Bu arada evet, biz döndüğümüzde büyük ihtimalle bitecek yılbaşı marketleri.
Aynen. <laughs> Aynen.
Bir kere gittik. Ya kalabalık zaten. Onlar da bu arada hazır konusu açılmışken ben de bir şeyler söyleyeyim.
Hmm.
İki kelam edeyim onlarla ilgili.
Söyle. Hadi bakalım.
Güzel bence, hani ışıl ışıl, renkli, canlı falan. Birinci sorunum benim bu pazarlarla çok pahalı.
Evet. <laughs> Pahalı.
Kesinlikle çok pahalı.
<laughs> Evet.
İkinci sorunum da çok kalabalık.
Evet ya.
Yani nereye gitsen, hangi Christmas marketine gitsen adım atıyorsun. Yani böyle bir tane adım atıyorsun, bekliyorsun. Bir tane adım atıyorsun, bekliyorsun.
Evet.
Yani yürümüyorsun. Gerçekten yürümüyorsun yani oralarda.
Evet. Doğru.
Bunun
Özellikle şu çok yoğun olanlar, Alexanderplatz'taki falan.
evet. Fıstığım yok yok. Hepsi öyle. Yani hani yoğun olanlarda bir olay yok yani. Hepsi cidden öyle.
Hmm. Ya her yıl fiyatlar da bayağı artıyor.
Bunun düzelmesinin de evet. Her yıl çok artıyor.
Hani geçen yıl atıyorum üç euro olan şey bu yıl altı euro falan böyle.
Her yıl evet. Evet, evet. Ya bakalım devam edecek mi bu şekilde artmaya her sene?
<laughs> Evet.
Çözüm de yok gibi ya. Ben şeyden bahsedeyim. Tekrar bir kalabalık konusuna geri gelelim. Bunun çözümü yok gibi geliyor bana. Ya böyle daha çok daha büyük bir alanda yapman gerekiyor ki Christmas marketlere hiç gittiniz mi tabii bilmiyorum ama hani minnak genelde.
Evet.
Gidenler onaylıyordur şimdi. Ufak oluyorlar genelde. Ne kadar büyük olurlarsa olsunlar genelde böyle bir meydana kuruluyor. O meydanda da hani sağlı sollu evler var zaten.
Hı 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 hı.
Çok büyük de bir yol yok ortada.
Hı hı. Evet.
Bir sürü bir de şey kuruluyor, market kuruluyor işte, hani tahtadan kulübe kuruyorlar ki bir şeyler satabilsinler insanlar.
Evet, evet. Ve ama şöyle bir şey var. Kalabalığın sebebi yani herkes oraya gidiyor çünkü başka nereye gitsin?
Herkes hareket ediyor. Yapacak yok değil mi? Evet.
Yapacak bir şey yok yani.
Katılıyorum.
Hani her yer zaten kapanıyor.
Aşırı katılıyorum.
Her yer zaten soğuk.
Evet. Evet.
Orada en azından böyle biraz insanlar ısınıyorlar.
Evet.
Ne bileyim bir şeyler alıp takılıyorlar.
Yok yok, bayağı doğru.
E, o yüzden kalabalıklaşıyor yani.
Aşırı doğru ve yani önümüzdeki yıllarda da bu azalmayacak bu kalabalık maalesef. Yani cidden adım adım atıyorsun yani.
Hı.
Rahatsız edici durum aslında ama neyse öyle. Ama bir de şuraya bakın ya.
<laughs>
Yemyeşil, güneş açmış, insanlar dolaşıyor. Sokak sanatçıları var, şarkı söylüyorlar.
Evet.
Ne ben anlamıyorum ya. Kışın bir insan neden Berlin'de yaşamak ister?
Değil mi?
Ya da bir insan Berlin'de neden yaşamak ister ya?
Ya bence istemez.
Ben yaşıyorum diyeceksin ki ulan siz niye yaşıyorsunuz diyeceksiniz. Evet, malız. <laughs> Kısa cevap. <laughs>
Ya bence de ya. Şu an ben de çok sorguluyorum.
Gel burada.
Ya herhangi bir artısı var mı Berlin'de yaşamanın? Bilmiyorum yani tartışılır. Hayır, tamam okey. Diğer yerlere göre belki bir tık daha güvenli, bir tık daha işte ne bileyim, sosyal devletidir, şudur budur da.
Yok ya.
Bence hepsi şu an bomboş. Zaten yani Almanya şöyle downhill gidiyor, yuvarlanıyor yani.
Yok ya. Gidiyor. Ve kısa zamanda da ona bir şey olmayacak. Bu konu böyle çok derine gider bu arada. Almanya neden geri gidiyor artık, şeyini kaybediyor.
Aynen. O yüzden onun için oturacağız ve sizin için apayrı bir video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. O videoyu da çektikten sonra tabii ki yükleyeceğiz.
Evet.
Şuradan yüklemeyi, izlemeyi unutmayın. Göster bakalım Eda'cığım orayı.
Evet.
Bu veya bu.
Tam Tam oradan izlemeyi unutmayın.
<laughs>
<laughs> Bu arada mesela güvenlikten falan bahsettin. Ya mesela şansın olsa İtalya'da mı yaşamak istersin yoksa mesela Berlin'de mi ya da ne bileyim İspanya'da ya da Portekiz'de mi? Yani oralarda güvenlik, oralar mesela şey değil.
Ya güvenli öyle, bence de öyle.
Sonuçta Avrupa Birliği içerisindeler.
Aynen öyle.
Havaları daha sıcak. Almanya'ya göre kat kat daha ucuzlar bu arada.
Kesinlikle.
Yani Yunanistan da mesela buna dahil.
Evet. Evet.
Almanya'ya göre kat kat daha ucuz.
Yarı fiyatı ya. Her şey gerçekten yarı fiyatı Berlin'in. Hani
Ya var ya aslında gelip Atina'nın bir köyünde yaşayacaksın ha. Atina'nın köyü diyorum, Yunanistan'ın köyünde yaşayacaksın.
evet ya.
Saf Ege havası böyle.
Evet. Harbi de ya yemekler de hani bizim <laughs> yemeklerimiz, tamam mı? Her şey plus ki.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Baklava ki, dolma ki, caciki.
Evet, evet, evet. Gel.
Güzel yani. İstediğin yemeği yiyorsun. Türk kahveni içiyorsun Yunan kahvesi adı altında.
Bu arada evet gerçekten hani burada bir yerde olması lazım.
Ha, burada mı?
O zaman şimdi bize afiyet olsun.
Hadi bakalım.